Evet, Antalya Sağlık Çalışanları Halı Saha Futbol Turnuvası'na hoş geldiniz. Bir röportajımıza daha devam ediyoruz. Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nden Abdurrahman Arslan Bey takım koçu olarak takımın galibiyetine baklava ikram etti. Abdurrahman Arslan Bey, sizi alalım konuşmanız için. Neler düşünüyorsunuz?
Her şeyden önce e, sağlık çalışanları halı saha turnuvası çok centilmence geçiyor. Her sene e, bu organizasyona tertip eden, düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Başta Arif arkadaşımız bu organizasyonu kendi e, imkanlarıyla, kendi gönlünce sağlıyor. E, bizim grup çok güçlü bir grup. E, bu grupta iki maçımızda galibiyetle bitirdik. Hedefimiz final oynamak. İnşallah final oynarız. Finalde de şampiyonluğu alırız.
Kupayı alıp geleceğiz, kupayı.
Evet, sizin için turnuvanın Alex Ferguson diyorlar. Alex Ferguson. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi biz biz e, Ağız Diş Sağlığı Merkezi olarak bütün turnuvalara katıldık ve turnuva her zaman zevkle neşe getirmeye çalıştık. E, hiçbir şeyden esirgemedik. E, burada herkesin centilmence birlik, beraberlik ve kardeşlik bu turnuvanın geçmesi için elimizden gelen çabayı gösterdik. E, herkes bizi seviyorsa ne mutlu bize.
Teşekkür ederim bu röportaj için.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
İmparator, İmparator, İmparator Abdurrahman, İmparator, İmparator.